Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerin niyetine içtim, sizlerin niyetine kapattım arkadaşlar. Sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun bakalım bugün fincanımız sizlere neler söyleyecek. Bu arada yorum yapan, beğeni atan, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler arkadaşlar. Bildirim seslerini lütfen ama lütfen açın. Çünkü her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Bu bildirim seslerini açtığınız müddetçe abone olduğunuz zaman her gün düzenli olarak atıyorum videolarımı. Size böyle bildirim halinde gelir. Siz de böyle takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Çünkü yorumlarda bahsediyorsunuz. Diyorsunuz ki abla bildirim neden gelmiyor diye. Bildirimlerin tümünü işaretlemeniz gerekiyor. Abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu izledikten sonra beğenen ellerinizde dert görmesin. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki beni çok mutlu ediyorsunuz. Rabbim de sizi böyle o gülen yüzünüzü hiç soldurmasın. Hadi bakalım, demin de dediğim gibi bütünün hayrına olacak arkadaşlar. Şu an aklınızdan ne geçiriyorsanız böyle niyetlenin, odaklanın. Videomu sonuna kadar izleyin. Uyanları kabul edin, uymayanları evrene yollayın. Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Bir yıldızınızın düşüklüğü var arkadaşlar. Buradaki böyle bir hatasından kaynaklı bir adam var. Bakın bir erkek var ama onu hiçbir şekilde yarı yolda bırakmayan da bir bayan var arkadaşlar. Verimli bir dönem başlayacak. Verimli bir dönemde böyle hayatınızın herhangi bir alanında böyle düzeltmek, tertiplemek, düzeltmek ve size böyle ne iyi geliyorsa bunları enerji olarak çekmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Size iyi gelmeyen şeyleri de böyle hayatınızdan çıkartmak için böyle bir duvar öreceksiniz. Bir duvarınız kesin ve katı bir şekilde var arkadaşlar. Doğru kararlar alacaksınız ve alacağınız kararlardan da kesinlikle pişmanlık duymayacaksınız. Çünkü siz artık böyle daha olgun, daha böyle pişmiş, konuları böyle daha iyi bildiğiniz için burada kesinlikle bir pişmanlık duymayacaksınız arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde kendinizle ilgili değişiklikler mi yapmak istiyorsunuz? Kendinizle ilgili bir şeylere mi karar vermek istiyorsunuz? Bu kararlarınız sizin için aydınlık olduğunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Böyle bir görüntü, kuaförden çıkmayabilirsiniz, spor olabilir, diyet olabilir, size zararlı olan bir alışkanlığınız vardır. Bunları böyle teker teker bırakma kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Canınızı sıkan bir bayan var. Sürekli böyle bakın göğüs kesimi daha kabarık, daha büyük bir bayan arkadaşlar. Böyle kalça kesimi de belirgin arkadaşlar. Size zarar veren kişilerden özellikle arkadaşlar bu fincanımız bunu belirtiyor. Ayrışacaksınız. Bakın hepsini böyle ayıracaksınız. Bir S harfi var, M harfi var, A harfi gibi görünüyor. Arkadaşlar bakın bir çeşme de burada durmuş. Ama bunu ben biraz da kamyona, tıra, böyle büyük traktörler oluyor ya, ona da benzettim sizlerle izleyenlerim. S, M, A harfli izleyenlerimin İşle ilgili böyle bir çok güzel gelişmeler söz konusu olacak arkadaşlar. Ben burada kolektife bakıyorum arkadaşlar. Muhakkak ki böyle bir noktada olsa size uyuyordur. Yeter ki böyle canı kulaktan, niyetinizi bozmadan dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet siz değerli izleyenlerim, şöyle bir karar alacaksınız. Bu kararda da böyle böyle bir kararsız kaldığınız konular var. Ayrıca de böyle sizi böyle canınızı sıkan bir böyle hayatınızı bir gözden geçireceksiniz. Sizi böyle dibe çeken, hayatınızdan azaltmaya başlayacaksınız sizi dibe çekenleri. İyi niyetinizi kullanıldığında fark edeceksiniz. Aslında arkadaşlar gözünüz açılacak. Ama böyle bu sizin iyi niyetinizi kullanıldığınızı fark ettiğinizde siz de böyle biraz kaybolacak, biraz da böyle sıkılacaksınız, biraz üzüleceksiniz. Bir Y harfi var, bir M harfi yine var, bir T harfi var, bir E harfi var arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar B harfi de var arkadaşlar. Bu kişi evet bencil bir kişi. Bu kişinin böyle gerçekten sizin iyi niyetinizi kullanıyor. Ama bunu yaparken de karda yürüyor, izini belli etmiyor. Ama siz bunu fark ediyorsunuz. Bu kişiyi böyle bu sizde böyle huzursuzluk, kaygı, endişe, biraz gözyaşı oluşturacak, biraz üzüntü duyacaksınız. Hemen hemen böyle hatasını anladığınız andan böyle bir mesafe koyacaksınız. O kişi de ta ki burnu sürtesiye kadar bu kişiye taviz vermeyeceksiniz. Bu kişiye karşı yine de böyle kendinizi koruyun derim. Çünkü gerçekten bu kişi bencillikten böyle vazgeçmeyecek. Yani böyle bir yılan gibi görünüyor, sinsi duruyor. Siz lütfen ama lütfen dikkatli olun. Burada daima arkadaşlar alttan alan, idare eden, yanlış anladım deyip olay büyümesin deyip böyle konuların üstünü kapatan her daim siz olduğunuz için bu sefer de böyle tavrınızı net bir şekilde koyacaksınız. Ve bu yüzden artık böyle sizi üzen kişiler haddini bilecek siz değerli izleyenlerim. Bu kişi böyle gerçekten mesafeni güzel koyduğunuzda, tavrınızı koruduğunuzda hayatınızın gerçekten böyle burada bir önlemini alacaksınız arkadaşlar. Özellikle böyle sizinle ilgili bir pişmanlık yaşayacak, sizin yokluğunuz ona koyacak. Bunu da böyle tamamen yaşayacak olduğunda görüyorum. Yani artık gerçekten iyiliği suistimal eden bir kişi var burada arkadaşlar. Siz aslında böyle çok iyi niyetli davranıyorsunuz ama sizi saf sanıyor. Halbuki öyle değil. Bu durum böyle siz değerli izleyenlerim. Şöyle bir 5 rakamı var. 5 gün, 5 hafta, 5 vadeli bir günler arkadaşlar. Ya da saat 5 gibi biri böyle bir davranış sergileyecek ama siz tavrınızı koyacaksınız. Her ikisini de böyle niyet alıp destekleyip baktığım tabağımıza da şöyle bir gösterelim.
Haneye güzel bir haber, hayırlı bir haber, hayırlı bir kısmet geliyor arkadaşlar. Kalbi gördüğünüz bu kişi bir kumral, böyle C harfi, J harfi de olabilir, U harfi de olabilir. Ama nedense bir kısmı çıkmış arkadaşlar. Böyle bir telefon görüşmesi de olabilir. Oo, çok güzel niyetleriniz, dilekleriniz çok güzel bir şekilde akıyor siz değerli izleyenlerim. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Rabbim utandırmasın. Gerçekten çok güzel bir kısmet geliyor. Hayırlara vesile olur inşallah. Şimdi siz değerli izleyenlerim, şöyle bir önümüzdeki günlerde şöyle bir iki hafta içerisinde siz değerli izleyenlerim niyetinizle ilgili tamamen şöyle bir iki hafta içerisinde bir bakın derim. Size özellikle böyle çok ilgilendiren bir konu var, bir haber var. Aynı ailenizi de ilgilendirecek güzel bir gelişme, güzel bir haber var. Bu haberde böyle çok güzel kararlar alacaksınız. Bu haberde elinizi artık böyle masaya koyacaksınız. O kalabalık dağılacak. Yüzünüz gülmeye başlayacak siz değerli izleyenlerim. Hadi inşallah hayırlısı olur. Ters giden olayları geride bırakacaksınız. Üzerinize öyle bir yükü atacaksınız ki çok uzun süredir, çok uzun zamandır beklediğiniz, planladığınız bu haber böyle gerçekten güzel bir şekilde size ulaşacak siz değerli izleyenlerim. Sıkılmış olabilirsiniz, bunalmış olabilirsiniz. Artık böyle bir kal gelmiş olabilir. Gerçekten bu haber sizi tamamen böyle önünüzü açıyor arkadaşlar. Ve planladığınız gibi de gidecek. Keyifli enerjiler var, keyifli sohbetler var, keyifli kutlamalar var. Çok güzel bir zaman dilimi içerisine gireceksiniz. İnşallah da öyle olur. Artık gerçekten güzellikler gelsin, sizi bulsun, mucizeler bulsun. Ondan önce zaten bir sıkıntı atlatmışsınız. Biri kaza gibi, biri böyle bir ameliyat gibi de olabilir. Çok sevdiğiniz bir kişiyle de ilgili de olabilir. Artık bu haberler sizin yüzünüzü güldürmeye başlayacak. Genelin arkadaşlar, genel bir fal olduğu için burada tamamen her enerjiye bakıyorum. Burada gerçekten iki hafta sonrasını arkadaşlar hiç unutmayın. Güzel enerjiler, ters giden olayları geride bırakacaksınız. Bir toparlanma süreci var. Birçok konuyla yüzleşmeler, özür dilemeler, yükünüzü hafifleteceksiniz. Uzun süredir beklediğiniz planlarınızla ilgili güzel temiz bir süreç başlayacak arkadaşlar. İşinizde yaptığınız, burada böyle bir emek verdiğiniz, uğraştığınız ve gerçekten böyle üzerinde durduğunuz her neyse karşılığını alamamaktan yakınan ve çok bunaldığınız, beklenmedik böyle ani bir mükafatla ödüllendireceğinizi de size müjdeleyebilirim. Adalet yerini bulacak arkadaşlar. Adalet konuları bu aralar çok gündemde olacak. Haksızlık yapılmış, çabalarınızın karşılığını burada gerçekten paranız, iyi niyetiniz, dostluğunuz, samimiyetiniz ve burada uzun süredir böyle çalıştığınız, emek verdiğiniz bir anda böyle göz ardı edilmiş değil mi?
Adalet bu dönem sizin için bir şekilde işleyecek arkadaşlar. Siz mükafatlandırılacaksınız. Adalet konuları böyle çok gündeminizde olacak ve lütfen sizlere kim haksızlık yaptıysa ben bunu görüyorum. Çabalarınızın tamamen önünde böyle bir bayanın etkisinin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dinleyicim erkekse de bayansa da bir bayanın etkisi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Önünüzü kesmişler, nasibinizi kesmişler, başarınızı kesmişler. Böyle bir kenardan durup da böyle bir sinsi sinsi izlemiş arkadaşlar, gülümsemiş. Bir ağız kesimi biraz büyük arkadaşlar ama bu bayanın etkisi çok yansımış. Haklarınız yenilmiş, paranız yenilmiş, işinizden uzaklaşmışsınız. Belki eşinizle de aranızdaki problemler bundan kaynaklı da olabilir. Belki gönül ilişkiyle ilgili sıkıntınız var. Ama önünüzü kesmişler arkadaşlar. Mutluluğunuzun önünü kesmişler. Bu kişi böyle kenarda durup böyle sinsi sinsi sizi izlemiş. İçten içe de çok sevinmiş. Ama ilahi adalet tecelli edecek ve ama kendisi düşecek. Gün gelir devran döner arkadaşlar. Her şey sizin hayrınıza dönecek. Gelen kişi böyle sizin hakkınızı vermek için böyle bir adım öne atacak. Burada siz değerli izleyenlerim, bu bir ex partnerse, eski ise ya da şu an böyle limane olduğunuz, iletişimde olmadığınız evladınız olur, eşiniz olur. Buradaki böyle durum ya da böyle sizi seviyor mu, sizi unuttu mu, ne yapıyor, ne düşünüyor? Ama bu kişi gerçekten çok çok böyle bir maskesi var, iki yüzünü kullanıyor. Ya bu kişi böyle bir iki yüzlü arkadaşlar, size duygularını belli etmiyor ya da böyle göstermemiş. Burada siz değerli izleyenlerim sürekli size farklı bir şekilde yaklaşıyor. Yalanlar konuşuyor. Sizi böyle sizi sevmiyorum, soğudum, istemiyorum, ağır geliyor. Burada birçok durumlar var. Ve gerçekten yüz yüze geldiğinizde tavırları bile çok değişmiş bu kişinin. Ama bir hava, bir böyle çakalar arkadaşlar, burnu Kaf Dağı'nda bu kişinin, ilgilenmiyorum havasında. Yüz yüze geldiğinizde böyle bir havalar, aradığınızda böyle bir soğuk konuşmalar. Ama burada gerçekten bir maske var. Bu kişi böyle bir maskeyi bilerek takmış. Bu kişi gerçekten böyle bu maskeyi bilerek takmış ama bu kişi sizi seviyor. Size böyle bir şans gelecek. Bu dönem bir şans gelecek. İletişiminiz yoksa iletişiminize burada ayrıca de böyle iletişiminiz varsa da, kırgınlığınız çok yoğunsa da bu kırgınlık da böyle çok güzel böyle barış rüzgarları esecek arkadaşlar. Şansınızı iyi değerlendirin. Şans her zaman sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.